Tutalım böyle Ecem. Tut bakalım. Yanaklarını da boyayalım mı Ecem?
Aa, istemez misin?
Ortasını yavaşça del bakalım.
Ama sen seversin, yüz boyama yapıyoruz sürekli. Hep istiyorsun boyatmak. Kelebek yapsın mı seni? Olur mu?
Evet, kelebek yapalım.
Hadi bir kelebek yapalım.
Tamam. Evet, hiç korkmana gerek yok. Rahat ol kuzum.
Evet. Hep benden kelebek ister çünkü Elif Ecem.
Ya bu ne güzellik böyle ya. Allah Allah. Ya sen nasıl tatlı bir kızsın böyle. Şimdi Elif'ciğim gel tutalım. Yavaşça yukarı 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 yukarı. Süper. Aferin kızıma. Bir daha. Harika. Şimdi Ecem azıcık şişmanlatalım kuzum. Bekle. Yavaşça kapatıyoruz böyle. Aferin. Şimdi adını da yazalım mı çiçeğin üstüne? Hı? Yazalım mı?